Anladın mı? Bana bunu açıkla. Bunu nasıl sen şeye kadına söyleyeceksin karşındakine? Söyle bana hadi, ben kadınım hadi. Ay vallahi var ya osuracağım şimdi. <laughs> Bari bir şey söyleyeyim mi? Bak ayak muhabbeti normal gelmeye başladı falan diyormuş.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya hayır ders çalışmak istemiyorum ya. Amına koyacağım ya.
Seni çalıştırayım.
Baba ben tırcı olacağım ya. Tırcı araba süreceğim ya ben. Ne yapacağım başka? Boş rezervuar. Buna zıkkımın kökünü doldur.
Gençler hayırlı akşamlar.
Oh! Onunu sikeyim. Onunu sikeyim. Kanka duralım ne olur duralım.
Ya Rabbil alemin. Ente selam ve mülkesselam. Allah bu çocuk çok üzüyor. Allah'ım sen de onu onun gibi birini ver.
Allah kahretsin. <clears throat> Bu da onunu sikerim. Oğlum salak mısın? Gel zilli. Sen ne kadar güzel şeysin lan. Şşş. Bir boydan akar ha. Gelir mi? Şimdi sen bana bak oğlum. Sen oraya bakma, kapatacağım şimdi bak şunu görmedin. Şimdi bak şimdi sana bir şey soracağım. Oğlum sana bir şey soracağım. Bir sus bir ya. Bir ciddi ol bir iki saniye bir ciddi ol ya.
Tamam sonra de sonra.
Şimdi sen o yayınlarda diyorum, oyunlarda kızlarla mı oynuyorsun?
Hayır.
Yalan konuşma.
Ben rastgele giriyorum.
Yalan Kızlar mı geliyor?
<laughs> Aynen.
Harbi mi?
<laughs> Aynen.
Vay şerefsiz ulan helal olsun be. Ulan helal olsun be abim. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ya ben bu oyunu
Tamam bir şey söyleyeceğim. Tamam bir şey söyleyeceğim. Sus bir. Kızlarla oynayınca böyle bir fokusun daha mı artıyor mesela?
Hayır.
Yalan konuş. Daha iyi oynamaya çalışıyorsun değil mi? Onların gözüne giriyor. <laughs> Ulan hadi hadi git lan hadi. Hadi git lan. <laughs> Sürekli milletin ayağına değerdim. Allah seni kahretsin lan. Oğlum bak harbiden bu tarz pis muhabbetlere ben girmiyorum. Ayak mayak muhabbetlerini artık bir ortadan kaldırın, anladın mı? Çok... Ananı sikeyim. Adama dönüştü.
Oha.
Ananı sikeyim.
I regret every You.
Dayanamayacağım.
Time is running out, Rebecca.
Ne oluyor?
Ne?
Ya sen o kadar büyük çocuğun
Ananın amı. Oha, kapat bunu.
Hayır, hayır.
Kapat bunu.
Hayır, hayır.
Bu ne amına koyayım ya?
Bu artık başka bir seviye.
Yiyor mu lan? Ne yaptı? Yiyor mu?
Oğlum ağzına tükürttürdü.
Aa, ben de kafasını sandım.
Lan bunlar gerçek mi?
The nails done now. Girls with their
Evet. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone ol. Yorum atmayı unutmayın. Yes. Daha güzel videolar gelir ha. <laughs>